Yaşadığımız depremin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da bunun sebep ve sonuçlarına ilişkin tartışmalarımız devam ediyor. İki büyük depremi saatler içinde yaşadık ve ardında büyük bir enkaz bıraktı. Depremlerin tarihsel gelişimini az önce izledik. Peki coğrafyamızda bu depremler devam edecek mi? Bizler neler yapabiliriz? Bundan sonra nasıl hareket edeceğiz? Neler yapacağız? Hepsini konuşacağız. Konuğum Necmettin Erbakan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Geoteknik Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Adnan Özdemir. Hocam hoş geldiniz. Hocam şimdi siz hem jeoloji hem de inşaat mühendisliği alanlarında görev yapıyorsunuz. Tam da böyle depremle ilişkili konular. Şimdi genel olarak baktığımızda bu son yaşadığımız felaket aslında ezberleri bozan bir felaketti. İki büyük deprem arka arkaya. Biz büyük artçıları konuşurken 7.7'nin arkasından 7.6 gelince artık bu deprem dedik. Bu büyüklükteki iki depremin arka arkaya gelmesi normal miydi? Neler söyleyeceksiniz bugün?
Evet, şimdi ülkemiz hakikaten asrın felaketini yaşıyor desek yanlış olmaz. Niye yanlış olmaz? Şimdi Türkiye yüz ölçümünün yaklaşık işte %14'lük kısmı, 7'de 1'lik kısmını etkiledi bu deprem. İşte dolayısıyla büyüklük açısından baktığımız vakit hakikaten büyük bir deprem. 7.7, 7.6 bunların şeyleri de artçıları da hakikaten başlı başına bir deprem etkisi yapabilecek kadar büyüklükte.
Artçıları da çok. Deprem. Hı hı.
Şimdi biz genelde 6, 6,5'tan büyük depremler bizim ülkemizde can ve mal kayıplarına sebebiyet veriyor.
Evet.
Bu 7.6, 7.7'lik depremlerin artçıları 6.6. Onlar zaten başlı başına bir deprem. Dolayısıyla hakikaten büyük bir deprem. Şimdi hem etkili olduğu alan itibariyle hem etkili olduğu alanda nüfusun yoğun olması itibariyle hem büyüklüklerinin çok fazla olması hasebiyle onun haricinde oradaki yapıların işte kalitesidir, yerleşim yerlerinin özellikleridir, belki biraz sonra gireriz.
Hı hı. Hı hı.
Onlar itibariyle, etkileri itibariyle hakikaten çok büyük bir deprem.
Hı hı.
Onun için hakikaten Türkiye bir imtihandan geçiyor. İnşallah bu imtihanın başarıyla geçeriz diye düşünüyorum.
Amin inşallah. Peki hocam özellikle hasarları konuşuyoruz. Hasarı en çok etkileyen nedir? Ben bunu da merak ediyorum. Hangi faktörler özellikle öne çıkar?
Şimdi şöyle, hasarı etkileyen oldukça fazla faktör var. Bir sefer depremin büyüklüğü.
Hı hı. Hı hı.
İki, depremin nerede meydana geldiği. Şöyle deprem, mesela Japonya'da hep söz ediliyor. Japonya'da şu büyüklükte deprem meydana geliyor, zarar az oluyor.
Evet, çok kıyaslama yap. Hı hı. Evet.
Japonların deprem konusunda eğitimli olduklarını önce bir söyleyelim. Orada bir sefer haklarını teslim edelim. Yapmış oldukları yapıların kalitesi açısından da teslim edelim. Ve fakat oradaki depremlerle bizim buradaki depremleri karıştırmayalım. Oradaki depremler açık denizde meydana geliyor, derinde meydana geliyor. Yani ben bunu şimdi öğrencilere anlatırken şöyle konuşuyorum. Sizin kulağınızın dibinde bir tabanca patlatılmasıyla işte 100 metre öbür tarafta bir tabanca patlatılması esnasında hissedecekleriniz aynı mıdır? Değildir. Bizim kulağımızda patlıyor depremler.
Biz işte şiddet karşılaştırması yapıyoruz direkt. İşte 7.7 ama Japonya'da 9. Ama işte dediğiniz gibi evet.
Ama o şiddeti oluşturan o depremin yüzeye yakınlığı.
Evet.
Bizim Türkiye'deki depremlerimiz sığ depremler. 17 Ağustos depremi 17 kilometre civarında bir yerlerde oluştuydu. Bu depremler yüzeye daha yakın depremler. 7 kilometre, 8 kilometre kadar derinde. Peki biz mesela Konya'da depremi hissettik mi? Öğlen depremini hissettim mesela. Gece depremini de hissedenler olmuş. Ben hissetmedim ama peki bakınız biz uzaktayız. Dolayısıyla işte hissettik, hissetmedik tartışmasını yapıyoruz. Ama orada kıyamet koptu neredeyse. Dolayısıyla o hasarı belirleyen faktörlerden bir tanesi de bizim depremin episentri dediğimiz yüzeydeki izine yakınlık veya uzaklık. Bir, oradan çıkan enerji ne kadar? Sizin kulağınızın dibinde bir tabanca patlatılmasıyla bir top patlatılması esnasındaki duyacağınız ses farklıdır değil mi?
Evet.
Şimdi olay bu. Şimdi bizim orada belki birkaç tane top birden patladı. Bu kadar büyük bir deprem oldu. O kadar büyük bir enerji çıktı. Dolayısıyla bir, çıkan enerjinin büyüklüğü. İki, o enerji çıkış noktasına yakınlığınız. Ondan sonra üç, o çıkan enerji bu sefer dalgalar halinde yüzeye kadar geliyor. Ondan sonra o gelirken içerisinden geçmiş olduğu jeolojik birimlerin karakterlerine bağlı olarak bazıları sönümleniyor, bazıları şiddetleniyor o zemin, sismik dalgaların. Sizin bulunduğunuz yere göre onlar pozisyon alıyor. Peki siz şiddetlenen yerde mi binanızı yaptınız yoksa sönümlenen yerde mi binanızı yaptınız?
Bu da çok önemli.
Bu sefer oradan gelen etki ona göre davranıyor. Eğer sönümlenen bir yerde yaptıysanız o kaynaktan sizin bulunduğunuz noktaya kadar gelinceye kadar o deprem dalgaları enerjilerini kaybediyorlar. Siz oradan çok fazla etkilenmiyorsunuz. Ama bazıları da şiddetlendiriyor. İşte orada onun hasarı belirlemesinde o olay etkili oluyor. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Buzun üzerine yazı yazılmaz diye bir kavram var değil mi? Niye yazılmaz? Çünkü buz eridiği vakit yazı kaybolur.
Evet.
Peki şimdi diyelim ki çok kalın bir buz tabakasının üzerinde siz çıksanız durursunuz. Peki siz buz tabakasının üzerine çıktınız, duruyorsunuz. Ben de buzu alttan erittim. Ne olursunuz? Suyun içerisinde gömülürsünüz. Şimdi öyle zemin tabakaları var ki, öyle zemin tabakaları var ki aynen buzun üzerinde duruyormuş gibi duruyor oradaki binalar. Ne oluyor? Belli bir deprem dalgası geldiği vakit oradaki zemin eğer yumuşaksa, gevşekse, iyi pekişmemişse dolayısıyla oturmaya kalkışıyor.
Hı hı.
Oturmaya kalkışınca eğer yeraltı suyuna da doygunsa bu sefer zemin sıvılaşması dediğimiz olay meydana geliyor. Zemin sıvılaşması, zemin sıvılaşması, zemin sıvılaşması dediğimiz olay tam da budur. Yani sizin binanızın altından bir anlık zemin ortadan kalkıyor ve sanki binanız suyun üzerindeymiş gibi. Sanki buzun üstünde duruyordunuz, buzu erittiniz. Bir anlık buzu erittiniz. Dolayısıyla oradaki binalar bu sefer kendi özelliklerine bağlı olarak ya gömülüyorlar, ya yatıyorlar, ya dönüyorlar.
Hı hı.
Bir sürü karmaşık olaylar sergiliyor.
Aslında şimdi bina enkazlarına baktığımız zaman da hocam bazılarının kolonlardan yıkıldı, bazılarının kirişlerden, bazılarının yan yattığını gördük. Burada yapı zemin ilişkisini de belki bir konuşmak gerekiyor ayrıca.
Yani bu çok basit. Hani bu bir haber programı olduğu için çok bilimsel şeylerde esaslara girerek anlatmak istemiyorum.
Hı hı.
Halkımız anlaması açısından söylüyorum. Yani 90 yaşında, 100 yaşında vatandaşlarımız tedirgin olmasınlar da biraz da rahatsız olan bir tanesini işte diyelim ki bir platformun üzerinde ırgalasanız onun ayakta durmasıyla işte genç vurduğu vakit yerden ses geliyor bir kişinin, ondan sonra o platform içerisindeki sarsıntı karşısındaki davranış aynı mı olur? Aynı olmaz.
Evet.
Bizim binalarımız eğer o 90 yaşındaki, 100 yaşındaki zaten ayakta duramayacak kadar zayıf olan bir yapıdaysa ve deprem dalgası da onu vurduğu vakit, çünkü deprem dalgası ilave bir kuvvet uyguluyor. O kuvvete o yapının dayanması gerekiyor. Ondan sonra da kolon, kiriş vesairesi mevzusu işin içerisine giriyor.
O zaman bundan sonrasını konuşmak da çok önem arz ediyor. Bundan sonra yapılacak binaların sağlam zeminlerde ve sağlam malzemelerle inşa edilmesi.
Şimdi bakınız şöyle bir şey var. Biz bunu derslerimizde öğrencilerimize söylüyoruz. Diyoruz ki bir, doğru dürüst bir yer seçeceksin.
Evet.
Depreme dayanıklı, biraz önce söyledim. Bazı yerler şiddeti artırıyor, bazı yerler sönümlendiriyor. Kardeşim hiç olmazsa nötr duracak bir yeri seç. Hani sönümlendirecek yeri seçemiyorsan bile.
Önce seçeceğimiz yer. Hı hı.
Seçeceğin yer.
Evet.
Bundan sonra iyi bir projen olması lazım.
Hı hı.
Projen iyi olacak.
Yani işte kolonun genişliği, kirişin genişliği, onların birbirleriyle işte bağlantısı vesairesi vesairesi. Yani bir kibriti düşünelim. Kibriti işte dar ekseninde yerleştirdiğimiz vakit, ırgaladığımızda düşüyor. Geniş eksende yerleştirdiğimiz vakit düşmeyecektir yani. Ondan sonra iyi bir malzeme seçmemiz lazım. Yani iyi yer seçtiniz, iyi proje yaptınız. Ondan sonra iyi bir malzeme seçimi yapmanız lazım o binayı inşa ederken. Ondan sonra da doğru dürüst bir uygulama yapmanız gerekiyor. Ben bunu çokça kullanıyorum. Burada da kullanayım müsaade ederseniz.
Değil.
Bir zincirin mukavemetini tayin eden zincirdeki halkaların en zayıf olanıdır. Yani 100 tane zincir, 100 tane halkadan oluşan bir zincir düşünelim. Onu çektiğimiz vakit bir yerden kopacak. Nereden kopar o? En zayıf olan halkadan kopar.
Evet.
Dolayısıyla burada da bir halkalar grubu var. O halkaların birisi bir yerde kopuyor, başka yerde başka halka kopuyor, başka yerde başka zayıf halka kopuyor, başka yerde diğer zayıf halka kopuyor. En sonunda birisi koptuğu vakit zaten hasar meydana geliyor. Dolayısıyla burada proje aşamasındaki işleri söyledik. Doğru dürüst yer seçeceğiz.
Hı hı.
Bakınız biraz önce dedim ki siz ayakta durursunuz, işte buzun üzerinde yazı yazılmaz vesaire vesaire.
Hı hı.
Mesela öyle zeminlerimiz var ki, öyle ortamlarımız var ki oraya yer seçimi olarak orayı seçip de bina yaptığınız vakit deprem esnasında oluşabilecek bir sürü olayın orada olmamasını zaten sağlamış oluyorsunuz. Ondan sonra iyi bir proje, ondan sonra uygulama vesaire.
Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
İnşallah.
Allah bir daha yaşatmasın inşallah ülkemize.
İnşallah, inşallah.
Bunları bir daha konuşmak zorunda kalmayalım inşallah.
Vallahi biz çok da istemiyoruz yani böyle felaket günlerinde konuşmak hep jeoloji mühendislerine, inşaat mühendislerine düşüyor, görev düşüyor.
Hı hı. Ama çok zor.
İnşallah bizi az çağırırsınız, biz de konuşmayız. Bunu üniversitelerde konuşuruz. Oralardan geçiyor çünkü.
Ki bilinçlenelim, değil mi?
Evet.